İkimiz de siyahları giymişiz.
Aynen, matem havası içindeyiz.
Aynen valla. Şimdi, e, gözün aydın, gözün aydın Türkiye. <chuckles> Emekliye dört bin ne dört bin lira değil mi ikramiye? Bak uydu da gözün aydın Türkiye, emekliye dört bin lira ikramiye. Ne diyorsun? Bozdur bozdur harca.
Yani şöyle hani insanların, şimdi insanlar şunu söylüyorlar, bazı bir, bir cenah diyor ki ya dört bin T L'yi beğenmiyor musun diyor. Şimdi insanların kuruş hesabını bile yaptığı bir dönemde dört bin lira bir para, o ayrı mesele. Şimdi otuz, işte üç bin lira veriliyordu, yüzde otuz üçlük bir artış yapıldı. İlk bu ikramiye işi iki bin on sekiz senesinde çıktı. bin T L'ydi o zaman ikramiye. Asgari ücrette bin altı yüz üç T L'ydi. Yani yüzde altmış ikisine tekabül ediyordu asgari ücretin. Bu da yaklaşık olarak aynı şekilde devam etseydi eğer bugün emeklilik ikramiye, şey, emeklilerin ikramiyesi, e, on üç bin yedi yüz lira yapıyordu. Hepsini bir kenara koy. Eğer TÜİK artışlarıyla devam etseydi eğer altı bin yüz seksen iki lira yapıyordu. Yani her halükarda insanların bir şekilde emekleri çalınıyor. Bu kadar basit. Şimdi işin matematiği bu. Hani sen bugün ilk başlattığında bunu asgari ücretin yüzde altmış ikisi oranında bir ek-, emekli ikramiyesi veriyorsun. Şimdi kalkıyorsun nereden nereye indiriyorsun? İnsanların aklıyla dalga geçmekten başka bir şey değil. Bak daha yeni Çayırhan'ı verdik. Çayırhan ihalesi yapıldı. Burada yüz kırk dört milyar liralık bir feragat edildi. Yani vazgeçti alacağından. İndirim yaptılar. O verilmeseydi eğer emeklilere dokuzar bin lira daha emekli ikramiyesi verilir. Şimdi baktığında bu bir tercih meselesi. Senin bu ülkeyi, bu ülkenin insanlarını ne kadar sevdiğin ve benimsediğinle alakalı. Ne kadar düşündüğünle alakalı. iki bin on sekiz senesinde not aldım, baktım yayından önce. iki bin on sekiz senesindeki ikramiye ile üç tane çeyrek altın alınıyormuş Bahar. üç tane.
A!
iki bin on dokuz senesinde iki tane, iki bin yirmi senesinde bir tane, iki bin yirmi birde bir tane. yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört senelerinde sıfır. Bu sene de sıfır. yirmi beşte de sıfır yani. E şimdi baktı.
Bak, eee, İnan da de, şey demiş ki meclise verilen üç bin lira olan emekli bayram ikramiyeleri dört bin liraya yükseliyor.
Hı.
Maliyeti otuz milyar lira olarak belirlemişler. Sadece iki bin yirmi dört yılında on sekiz şehir hastanesi bunun üç katı yani doksan milyar ödendi. Şehir hastaneleri yük değil ama emekli bütçeye yük diye söylemiş. Rakamsal olarak da söylemek istedim.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim bu arada. Son dört senede, dört senede şehir hastanelerine yüz milyar lira para verdik biz toplamda. yüz milyar. Önümüzdeki dört sene boyunca dört yüz milyar daha vereceğiz. Tamam mı?
Değil mi?
Kamu özel işbirliği projelerine geçen sene yani iki bin yirmi dört bütçesinde yüz altmış dört milyar lira para verdik. iki bin yirmi beş bütçesinde iki yüz iki milyar lira para veriyoruz. Geçtiklerimiz hariç, bu devletin kasasından çıkanlar. Ben hep aynı şeyi söylüyorum. Yani E Y T bu ülkenin üzerinde bir yük değildir. Bu ülkenin asıl yükü aldığı verginin hesabını veremeyenlerdir. Şimdi bugün deprem için vergi toplandı. Kaç senesinden beri toplanıyor? iki bin senesinden beri, iki bin birden beri toplanıyor. Kaç para toplanmış Bahar? altı yüz seksen beş milyar lira. Yani bugüne göre kur hesabı yaptığında otuz yedi milyar dolar para toplanmış. Nerede bu para? Nereye harcandı? Mehmet Şimşek duble yola yaptı. Duble yola verdik dedi parayı. Niye kardeşim? Niye? Duble yolda mı yatacağız biz akşamları? Ha?
Tabii.
Yani bir deprem olduğu zaman ziftin altına mı saklanalım? Ne yapalım? Yani niye duble yola veriyorsunuz? Hani devletin içinde böyle bir mahsuplaşma var mı? Yok. Olmaması lazım. E bugün baktığın zaman şimdi E Y T'lere yük diyorlar. Toplam E Y T'nin maliyeti iki senede sekiz yüz seksen dört milyar lira. Maliyeti diyorum. Şimdi insanlar yıllarca çalışıyorlar. Bir kumbarası var insanların. Bu kumbaraya para atıyorlar. Kumbaraya attıkları parayı niye atıyorlar? Diyorlar ki ben kardeşim emekli olduğum zaman hayat standartım düşmesin. Bir şekilde, e, sahip olduklarıma ve yaşadıklarımdan eksik kalmayayım diye kenara para atıyor. Tamam mı? Bu kenara attığın parayla istiyorsun ki emekli olasın. E şimdi sen bu insanları yük olarak görüyorsun. Bu inka-, insanların verdikleri vergi kadar bu, bu dönemde yüz milyarlarca dolar ihale alan şirketler vergi vermiyor. Ama sen o şirketleri koruyorsun. Hem de İngiliz tahkim mahkemeleri garantisiyle. Sen bu insanların alacağını artırıyorsun. Amerikan enflasyonu oranında her sene eskalasyon uygulatarak. Şimdi Amerikan enflasyonu oranında eskalasyon uygulayacaksın. İngiliz tahkim mahkemeleri bu insanları bu kırk üç tane kamu özel işbirliği projesinden ihale alan firmaları kollayacak, tamam mı? Garanti verecek. Ama biz yıllarca bu ülkeye hizmet etmiş, yıllarca bu ülkeye vergi vermiş, dişinden tırnağından arttırarak emekliliğini bir şekilde gerçekten hak etmiş insanlara yük diyoruz. Kardeşim bu ülkenin yükü bu ülkenin vergisini alıp hesabını veremeyenlerdir. Bu kadar basit. Geçen sene yedi buçuk trilyon vergi topladık biz. yedi buçuk trilyon vergi. Nerede kardeşim? Nereye harcandı vergi? Var mı dökümü? Kimsede var mı? Yok. Bu sene kaç para toplanacak? Hedeflenen ne kadar? on, on iki trilyon altı yüz elli bir milyar lira. E bunun hesabı nerede? Nereye harcayacaksınız bunu? Cari transferler beş nokta sekiz milyar. Bilmem kaç bu kadar. Ya bu bugün bakıyorsun artık herkes elektroniğe geçti. İş gücünün bu kadar azaldığı bir ortamda hala bizim kamu çalışan sayımız gün geçtikçe artıyor. beş buçuk milyon kamu çalışanımız var. iki bin yirmi beş bütçesinde dört nokta iki trilyonluk bir şey veriyoruz bunlara. Yer veriyoruz kalem. dört nokta iki trilyon lira. Geçenlerde ben annemi bir yere yolculadım. Yurt dışına gitti. Giderken, e, Sabiha Gökçen'i kullandı. Gittik valizi vereceğiz. Dediler ki durun siz tartacaksınız. Kardeşim nasıl tartacağız? İşte şuraya koyacaksınız da ben tarttım. Barkod çıkarttım.
Barkodla sardım. Ondan sonra baktım o kayan e, bantlara veriyorsun ya. O kayan bantlara verirken de kimse yoktu. Yukarıdaki optik okuyucuya okuttum o kendi taktığım barkodu ve kayan banta verdik. Bir tane çalışan görmedim yer hizmetlerinde bu bağlamda. E herkes bu kadar personel bakımından, iş gücü bakımından minimize ederek tasarrufa giderken elektroniği ve günümüzün teknolojisini dibine kadar kullanırken biz hala kamuda çevirmeli hesap makinesi mi kullanıyoruz bilmiyorum ama çok fazla yükümüz var sırtımızda.
Onu Bir de şunu söyleyeceğim. Mesela eski TÜİK Başkanı Birol Aydemir demiş ki TÜİK'in yargılandığı davaya sunduğu beyan dilekçesinde TÜİK'in enflasyonu yanlış hesaplaması nedeniyle emekli ve memurların olması gerekenden yüzde otuz bir daha az maaş aldığını söylemiş.
Evet, evet. Yani üçte bir oranında daha az maaş alıyor insanlar. Yüzde otuz daha az maaş alıyor. Bu da şu demektir.
Peki bu çok büyük bir haksızlık demek değil mi?
Eğer bu
Geriye dönük bu paraları kimse alamayacak tabii, değil mi yani?
yok ya şöyle şimdi anlatayım da geçmişe dönük <laughs> böyle bir şey alınabileceğini ihtimal vermiyorum da.
E, devlet alıyor.
Şimdi eğer Birol Aydemir'in Birol Aydemir'in dediği gibi bir sistem varsa yüzde otuzun kaybol, kayıp olduğu iki bin yüz dört liralık asgari ücret yirmi sekiz bin dokuz yüz elli lira oluyor. on dört bin on dört bin beş yüz liralık asgari ücret on sekiz bin sekiz yüz doksan beş lira oluyor. Şimdi bugün diyelim ki sen bir evde kirada oturuyorsun. Tamam mı? Kaçıncı senen? Yedinci senen. Tamam mı? Ev sahibi kira tespit davası açıyor sana. Diyor ki Bahar, sen diyor kardeşim bana diyor yeterince kira vermiyorsun. Artışlarını düzgün yapmıyorsun. Bu evde de bedavaya oturuyorsun. Altıncı yıldan sonra kira tespit davası açıyor. Mahkemede sana diyor ki Bahar diyor işte atıyorum iki bin yirmi üç senesinden itibaren Ağustos ayından itibaren senin on bin lira ödediğin kira on altı bin lira normalde diyor. on yedi bin lira diyor.
Tabii geriye dönük de alıyor.
Geçmiş tabii tabii. Onu hesap ediyor. iki bin yirmi üç senesinin Ağustos'u mu dedik? Ağustos'tan itibaren hesap ediyor. Diyor ki iki bin yirmi dört senesinde diyor tefetüf artışıyla böyle oluyor diyor. Sana iki buçuk senelik bir bilanço çıkartıyor. iki yüz üç yüz bin lira parayı senin önüne koyuyor. Yani istersen ödersin, istersen sabaha bırakırsın. Sana kalmış bir şey. Şimdi böyle bir durumdayken insanların geçmişe dönük olarak bu kadar sorumluluk altında kaldığı ve bu kadar ezildiği bir şeyde bu kadar hak yenmesi, şimdi bugün hepimiz şunu çok iyi biliyoruz ki yaşadığımız enflasyonu yansıtamıyoruz ekranlara.
Tabii.
ENAG enflasyonuyla alışveriş yapıyoruz ama maaşı TÜİK enflasyonuyla alıyoruz. Şimdi e, beş nokta üçlük bir e, enflasyon geldi pazartesi günü. beş sıfır üçlük daha doğrusu. Bir zam geldi. Ne oldu bu? Bir anda şeye düştü. E, beş nokta üç sıfır üçlük e, iki yirmi yediye düştü. Nasıl düştü bu? İşte fahiş bir artış yapıldı sağlık hizmetlerinde ve bu sağlık hizmetlerindeki yüzde beş yüz yirmi beşi bulan artış bir anda yüzde elli aşağı çekildi.
Ne hikmetse o sepet içindeki ağırlıkları da değiştirilerek enflasyona yansıtıldı. Ve bir anda enflasyonumuz iki yirmi yedi çıktı. Şubat ayı enflasyonu. Peki şimdi soruyorum. Şubat ayı enflasyonu iki yirmi yedi çıktı ve Merkez Bankası'na topu attı. Dedi ki kardeşim faizi düşüreceksin. Hatırlarsan Yeni Şafak'ta o zaman Şahap Kavcıoğlu başındaydı. Faiz lobisine hizmet ediyorsunuz diye Naci Ağbal'ı koltuğundan edenler ondan sonra o koltuğa geçti, hiç yüzü kızarmadan oturdu. Ve aynı politikalarda devam ettiler. Şimdi bugün bakıyorsun diyorsun ki yani resmen e, bunlar devletin içinde e, iki ayrı grup gibi. Bir tanesi diyor ki faizle mi hizmet ediyorsun? Öbür diyor ki ya faizi şudur budur. Şimdi bugün e, bizim hala Londra swap kanallarımız kapalı. Neden kapalı? Çünkü o kadar övündüğümüz yüz altmış milyarı bulan rezervlerimiz bizim değil, emanet. yüz yirmi sekiz mil...
Orada şey diyor ya, hadi açsana, açsana swap kanallarını, hadi aç diye.
Aç, hadi aç. Aç.
<chuckles>
Bir de şiveli yapacaksın. Aç bakalım swap kanallarını ne oluyormuş bir görelim diye. Şimdi bugün yüz yirmi sekiz milyar dolar kasamızda varken Londra swap piyasası açıktı. Kanalları açıktı. Ama sen bugün övündüğün yüz altmış milyar dolar tarihin en büyük rezervine sahibiz dediğin bir, e, ortamda veya bir rezerv, e, doluluğunda şeyi açamıyorsun. Londra swap kanallarını herhangi bir döviz saldırısına karşı açamıyorsun. Bugün kırk milyar dolar civarında net rezervimiz var. Ama bizim kısa vadeli borcumuz iki yüz otuz sekiz milyar dolar. Sen bugün bu paranın yüzde yirmi beş, yüzde otuzunu bir kere kasanda bulundurman lazım ki geceleri yastığa kafanı koyduğun zaman rahat uyuyasın. Bu kadar vergi, bu kadar ceza, insanlara salınan bu kadar harç. Ya insanlar artık altından kalkamıyor.